Koronavirüs salgınının ekonomiye etkileri hafta sonu programında masaya yatırıldı. Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu Başkanı Nail Olpak, rakamlar olumlu dedi. Ekonomi için iyi haberler verdi ve A V M'ler ne zaman açılacak sorusunu ise Birleşmiş Markalar Derneği Başkanı Sinan Öncel yanıtladı.
Üretsek de nasıl sevk edeceğiz ki? Lojistik diye bir hat mı kaldı ortada? Sadece üretirim, bir kenarda stoklarım konuşuyor olabilirdik. Ben bunu kime satacağım, talep yok diyebilirdik. Bugün itibariyle bunları konuşmuyoruz.
Koronavirüs hayatın her alanını etkiledi. Türkiye salgınla mücadelede en başarılı ülkeler arasındaki yerini korurken normalleşme sürecine ilişkin değerlendirmeler yapılmaya başladı.
Toz pembe bir tablo var demiyorum. Dünyanın genel fotoğrafının içerisinde biz gerçekten iyi yönetiyoruz.
Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu Başkanı Nail Olpak, Hakan Çelik'in sunduğu hafta sonu programında ekonomiyi değerlendirdi. Nisan ayını olumlu rakamlarla kapatacağız dedi.
Ha mükemmel bir ortam değil, yüzde otuzlar dolayında bir kayıp olabileceğini görüyorum demiştim. Zannederim kırkı görmeyen bir rakamla yine ayı kapatacağız. yüzde seksen civarında kayıp bekleyenler vardı. Şimdi seksen kayıp beklerken otuzlu kırklı rakamlar civarında bir kayıpla kapatabilirsek göreceli olarak iyiyiz.
Olpak, normalleşme süreciyle ilgili de hızlı gevşemeyi doğru bulmuyorum ifadelerini kullandı.
Herkes kendi tedbirini kendi çerçevesinde almalı. Yarın Cumhurbaşkanımız diyebilir ki X tarihinde tamam arkadaşlar her şeyi serbestleştirdik dediği zaman sizin kalbinizin tatmin olacağı formülleri firmalar kendisi oluşturacak.
Programın bir diğer konuğu da Birleşmiş Markalar Derneği Başkanı Sinan Öncel'di. Video bağlantıyla yayına katılan Öncel, merakla beklenen A V M'lerin açılması konusunu değerlendirdi. Öncel, bir Haziran'ı işaret etti.
Şu anda bazı deneme çalışmaları var ama bir Haziran'dan itibaren inşallah A V M yönetimleri e, son sürat çalışıyorlar. Güvenlik anlamında, hijyen anlamında e, çok ciddi çalışmalar var ve ben bu sebeple e, halkımızın da açıldıktan sonra e, rahatlıkla, gönül rahatlığıyla da gidebileceğini tahmin ediyorum.
üç aylık durgunluk döneminin perakendecileri zora soktuğunu belirten Öncel, yeniden başlayabilmemiz için biraz teşvik edilmeye ihtiyacımız var dedi.
Üst üste binen ödemelerimizle, kredilerimizle yapacağımız yeni bir başlangıçta öncelikle üç ay e, kirasız bir dönem, arkasından da kazan kazan modeli dediğimiz ciro kirası şeklinde bir modele geçilmenin doğru olacağını düşünüyoruz.